Maçı oynamaktan çok sahada kalmayı biz planladık. 40 dakika zaten zon yaptık rakip takıma. Bizim için az oynayan oyuncular için, yani özellikle Buğra gibi, işte Orhan gibi oyuncular biraz daha tecrübesi açısından iyi bir maç oldu. Daha yakın olmasını tercih ederdik ama tabii maçın içinde kalamadık. 7 kişilik rotasyonla zor. Şimdi bizim önümüzdeki hafta ligin normal sezon son maçı Galatasaray maçı var. Artık bu haftadan itibaren biz playoff hazırlıklarımızı daha yoğun başlayacağız. Sakatlıklarımız da çarşamba günü itibariyle herhalde dönecekler. Bu haftadan sonra artık playoff hazırlıklarımıza başlayacağız. Şu andaki görüntü itibariyle eşleşme sanki Banvit'le olacak gibi ama tabii biz son hafta Galatasaray'ı kendi sahamızda yenmek istiyoruz. Bunu sezonu kapatırken bir de önemli büyük bir galibiyetle maçı kapatmak bizim için daha avantajlı olur. Ben Bandırma'yı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum her şeyden önce misafirperverlikleri için. Ayrıca bütün takımlara playoff'ta başarılar diliyorum.
Teşekkürler.